Sayın Baki Şimşek konuşacak. Buyurun Sayın Şimşek.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, yüce heyetinizi saygıyla selamlıyorum. doksan yedi sıra sayılı araştırma ve geliştirme faaliyetlerinin desteklenmesi hakkında kanun ile bazı kanun hükmünde kararnamelerde değişiklik yapılmasına dair kanunun dokuzuncu maddesi hakkında vermiş olduğumuz önerge üzerine söz almış bulunmaktayım. Bu vesileyle aziz Türk milletini ve Yüce Meclisi saygıyla selamlıyorum. Konuşmama başlamadan önce, bundan tam bir yıl önce on bir Şubat'ta sadece derdi üniversitede eğitim görmek olan Özgecan Arslan'ı evine giderken kaçırıp tecavüz girişiminde bulunup direnince önce kollarını ve bacaklarını kesip öldüren, daha sonra da cesedini yakarak katleden canileri lanetliyorum. Özgecan'ı unutursak ahlakımızı, vicdanımızı, insanlığımızı kaybederiz diyorum. Özgecan'ı unutmayacağız, unutturmayacağız. Özgecan Aslan'ın ailesine Allah'tan rahmet diliyorum. Tabii AR-GE ile ilgili görüşmeleri buradan dikkatle takip ediyorum. Yüzde birlik bütçelerle Türkiye'de ciddi araştırma geliştirme faaliyetlerinin yapılmasının da mümkün olmadığına inanıyorum. Aselsan dışında Türkiye'de araştırma ve geliştirmeye dönük ciddi bir kurum olduğunu da düşünmüyorum. Ben bugün buradan isterdim. on dört yıldır Türkiye'yi yöneten bir hükümetin <clears throat> araştırma ve geliştirme ile ilgili somut şeyler ortaya koymuş olmasını isterdim. Bugün beş yüz elli tane milletvekilinin cebinde bir tane yerli ve milli cep telefonu yok. beş yüz elli tane milletvekilinin bindiği bir tane yerli ve milli otomobil maalesef yok. on dört yıl ülkeyi yöneten bir hükümetin bunları yapmış olmasını beklerdik. Ama hala yapacağız deniliyor, bakacağız deniliyor. Önümüzdeki yıllarda ilk yerli ve milli uçağı uçuracağımız söyleniyor. Ben buradan Sayın Bakanıma sesleniyorum ve A K P'li milletvekillerine sesleniyorum. Sorumluluğunuz büyüktür. Türkiye maalesef otuz yıldır terör var. Bunun on dört yılında sizler varsınız. otuz yıllık terörün on dört yılında A K P var. iki bin beş yılında o zamanki Sayın Başbakan'ın Diyarbakır'a gidip Kürt sorunu vardır, bunu çözeceğiz deyip bir tarafına Barzani'yi, bir tarafına Şivan Perver'i alıp Megri Megri demesiyle başladı Türkiye'de terör. Daha sonra Habur'da teröristler davullarla, zurnalarla karşılandılar. Teröristlerin ayağına hakimler, savcılar gönderildi. Hakimler, savcılar sordular teröristlere. Pişman mısınız dediler. Teröristler dediler ki biz mağarada yaşıyoruz ama pişman değiliz. Davamızın mücadelesini yapıyoruz dediler. Ama maalesef devletin hakimleri bunlara yok yok dediler. Pişmansınız, biz sizi serbest bırakıyoruz dediler.
Daha sonra bu görüşmeler Oslo'da, İmralı'da, Dolmabahçe'de devam etti. Bugün Sayın Cumhurbaşkanı diyor ki benim Dolmabahçe görüşmelerinden haberim yok. Eğer Dolmabahçe görüşmelerinden haberi yok ise Yalçın Akdoğan Dolmabahçe Sarayı'nda kimden aldığı yetkiyle pazarlık etti teröristler adına? Bunu ben Yüce Meclis'in takdirine sunuyorum. Türkiye Cumhuriyeti Devleti dünya var oldukça yaşayacaktır. Türk devleti ve Türk milleti var olacaktır. Bunun önünde hiçbir güç duramayacaktır diyorum. Yüce heyetinizi saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ederim.